Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye 2025'in 9. haftası dün akşam start verildi ve ilk takım oyunu oynandı. Oyun neydi? Ürün neydi daha doğrusu? Adana kebap. Gerçekten 20 kişi Adana kebabı yapmak için canhıraş mücadele verdi. Son olarak takıma Deniz katıldı ve artık bundan sonra bu 20 kişinin içine katılacak kimse yok. Giden gittikçe sayılar azalmaya başlayacak. Artık kim daha iyi, kim daha zayıf belli olmaya başlayacak. Bundan sonra bitiş serüveni, sona gidiş serüveni artık start verdi. Peki ne oldu? Ben kırmızı giydim. Ben bu hafta kırmızı takımı tutuyorum. Niye mi? Gerçekten şöyle bir şey var. Mavi takımın kaptanlığını Sezer aldı. Sezer gerçekten insanların sinir uçlarıyla oynuyor. Gerçek şunu söyleyeyim, orada Barış'la bir husumet, bir söylem, bir atışma, tartışma gibi yüzeysel de olsa bir şey yaşandı. Ama ne olursa olsun Sezer konuşurken, Barış cevap verirken yüz hareketleri, mimik hareketleri öyle bir hareketler yapıyor ki gerçekten biz Türk milleti olarak karşımızda bir şey konuşurken o tür böyle antik mantik falan filan karşı tarafı alaycı, karşı tarafı umursamaz tarza yüz mimik hareketleri yapıyor ya, izlerken aynen şöyle oldum, kusura bakmayın. Hani Barış anlatıyor, takımlar seçilirken de böyle yüz hareketleri, mimiklerinde ekranın böyle hap diye böyle oradan Sezer'i alıp böyle var ya, onu neyse işte delirtti beni yani, delirtti, titretti beni bu vallahi billahi Sezer. İnşallah Barış kırmızı takım kaptanı yaptı. Mavi takımda gerçekten Çağatay'ı almasını falan bazı şeyleri göreceğiz ama Sezer İnşallah kaybeder. Yani bu mavi takım genel olarak söylemiyorum. İçinde Muratcan var falan filan, biz insanlar var ama Çağatay var falan, bir şey demiyorum. Ama sırf Sezer için şuradan size sormak istiyorum. Lütfen bana söyleyin. Şöyle yazdım. Kırmızı takımın bu hafta kazanmasını isteyen kaç kişiyiz? Yazın lütfen. Sezer'in hareketlerini, o Barış'ı seçişi, o Barış'a önlük giydirmeyişi, Barış'ın ismini nereden baksan anmayışı, önlüğü gösterip şey yap, bu ukalalık, bu kibir, bu kendini beğenmiş, yemek yapma konusunda tezgahta yemek kurutan, oradaki ne Hakan'dan, ne Furkan'dan, ne Çağatay'dan hiç üstte olmayan, yemekleri geçmeyen, düellolarda Gizem'den şamar üstüne şamar yiyen bir Sezer. Yani hareketleriyle, cins hareketleriyle kendini hep bu üst noktada görüp kibir bu kadar olur. Yani bu hafta dün akşam özelinde konuşuyorum. Hani ekran karşısından belki siz de öyle olmuş izlerken böyle onu böyle oradan çat diye böyle ekrandan yakalayacaksın, çekeceksin çat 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 iki tane. Otur o oturduğun yere, haddini bil. Kibir abidesi. Kendini çok beğenmiş. Balkondan konuştu. Her konuştuğu ne şey olduğu belli. Çağatay'la dalaşa girdi, yemedi. Şimdi Barış'a sarıyor. Ulan var ya, neyse geleceğim oraya. Takımlara geleceğim. Takımlar kuruldu. Çok konuşacağımız şeyler var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bu program şu an itibariyle 10 gün geriden önden gidiyor. Hani 10 gün önden giderken bu dün akşamın çekilmesi 10 gün oldu. Niye mi? Çünkü dün akşam orada bir kendi kendilerine ele verdiler. Danilo Şef'in biliyorsunuz turkuaz kart aldı. Yani burada Türkiye'de işletmeci, Türk kültürüyle yemek kültürü falan bir şeyler var. Cumhurbaşkanlığından verildi. Bu yaklaşık 19 Eylül civarlarında oldu olay. Gazete haberlerinde var. Yani yaklaşık 10 gün önce dün akşam izlediğimiz program 10 gün önce çekilmiş netliği kazandı. Bunu söyleyelim. Orada başladı. Barış konuşurken Sezer'in gereksiz hareketleri. Bir laf bir gereksiz. Bak konuştular. Şimdi konuşuyorlar. Olay nereden çıkmış? Şimdi zaten daha önce balkonda Sezer'in o dedikoducu mahalle karıları gibi konuşmasıyla ilgili bu kulağa gitmiş. Oradaki herkeste bir karbon kağıdı şeyi var yani. Birbirine laf taşıyorlar, tamam mı? Su taşır gibi laf taşıyorlar orada. Barış bunu duymuş, tepki koymuş. Sezer'e karşı bir Barış'ın bir istemsizliği var. Sevmiyor adamı. Sevilecek gibi adam değil. Sezer'i var ya, şu anki Sezer'i söylüyorum. Evlat olsa eldivenle sevilmez. Bu kadar olur. Böyle itici olur mu? Bir de altta kurt var galiba. Konuşurken böyle bir o yana bir bu yana oynuyor. Yükleniyorum bu akşam bugün Sezer'e. Çünkü fitil oldum. Kusura bakmayın. Yarın dedim ya, hatta sezon başında Sezer için çok güzel kelimeler kullandım. Sezer dedim bu sene dedim iş yapabilecek insan. İlk günlerin videolarına bakın. Ama beni bile delirtti. Bak orada Hakan nasıl naif. Orada naif olanlar var. Birçok insan var. Sezer'i böyle sandım. Yanıldım abi. Karpuzun içini kesmeden kelek olduğunu anlamıyorsun. Neyse. Orada anlatıyorlar. Bir gerginlik var. Şimdi Barış'ın Sezer'e karşı bir gerginliği var. Sezer orada mutfakta Barış bir tabak mı çanak mı bir şey ya su içmiş ya şey yapmış. Demiş ki bunu bir süngerle bir yıkasaydın, öyle su bırakıp atmasaydın. Orada bir yerde Sezer'e hak vermeye başlıyorum. Evet, Sezer'in söylediği orada normal gibi geliyor. Normal aslında. Yani bir su içtin, yani su içtin bir suya tuttun da temizlenmiyor. Bir sünger yapsaydın falan. Ama orada onu Sezer değil de Herhangi birisi söylese Barış onu süngerle yıkardı. Ama Sezer'in orada talimat verir gibi veya Sezer'in söylemesine Barış hazmedememiş, yapmamış. Ama Barış Sezer'den başka kim söylese Barış o bardağı yıkardır. Eyvallah. Sırf Sezer'e bir uyuz olmuş tepki oradan geliyor. Sezer de bunu taşıdıkça taşıyor. Sezer ya. Ya abi ya. Fitneci. Barış'a karşı milleti gazlıyor. Videoları görüyoruz. Kameralar var. Prodüksiyon istediği anda istediği görüntüyü veriyor. Malzeme çünkü. Orada yazmışım. Hatta asıl Sezer'in karın ağrıntısı şu. Geçen haftada konuşulduğunda Nisa ile Barış konuşurken Barış bir şeyler söylüyor arkadan. Orada her şeye maydanoz olan Sezer her muhabbete gizem de var ayrıca. Hani öyle bir şey söylüyor, laf karşılığı veriyor. Barış dedi ki ona sen avukatı mısın? Buna bozulan Sezer kin gütmeye başlamış. Balkonda orada burada Barış hakkında ileri geri konuşuyor zaten. Bu da duyuluyor. Dikkat etsin. Sezer'in dayak yiyeceği kesindir Barış'tan da Barış bu hatayı yapar mı? O kadar da dayak gitmesinler de. Dedikoducu Sezer. Mahalle dedikoducusu gibi var ya. Hiç güven vermiyor ya. MasterChef Türkiye değil. MasterChef yalan rüzgarı oldu. Abi günün başı yemek memek konuşuldu. Yok. Geçen gün söyledim ya, kaşıktan hiç eser yok. Yakında kaşık hamlesi gelecektir. Gündem değiştirmek için unutmayın. Dedikodu, o ona bir şey söylemiş, o ona şey söylemiş. Abi yemek konuşan yok. Yemekle ilgili yarınlar öbürsü gün yemek çıkarsa nasıl hazırlık yok abi, sen ona bir şey söylemişsin. Şefler özellikle Somer. Oraya geleceğim. Hiç unutmayın. Somer takımlar seçildiğinde Somer'in nasıl yangına odun attığını göreceksiniz. En çok tehlikeli bu Somer. Şefler genelde öyle ama Somer fitilci. Fitili ateşliyor, ortalık yangın yeri. Ondan sonra Somer, çocuklar niye böyle yapıyorsunuz? Biz bunu tasvip etmiyoruz, tasdiklemiyoruz falan filan. Hemen tereyağı gibi çıkıyor oradan abi. Tereyağdaki kıl gibi çekiyor kendini. Yazdık. Sezer bozdu ya. Sezer resmen kimyamı bozdu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sezer'i seven olan olabilir. Saygı duyuyorum. Ama ben Sezer'e şu an gerçekten çok yükseğim. Ekrandan yakalayasım geldi onu orada var ya. Adana kebap. Yemekler yapıldı.
Özkan zırhla ne yaşıyor anlamıyor. Hani güçlü ya pazı mazı, o çok ucuz hareketler. Özkan'ın yapmak, severim Özkan'ı. Çok çabuk demoralize olan bir çocuk. Kaybettiğinde hele şefler yemeğin çok kötü olmuş, senden bunu beklemiyoruz dediği anda Sezer Özkan dibi bulan biri. Özkan zırhla ne yaşıyor? Birkaç kişi daha gördüm. Ya zırhı bir tekniği var. Sen zırhı bastıra vura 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 yaparak eti hemen yapamazsın. Onu kullanma tabii ayrı dinamik vardı, tamam mı? Şefler gösterdi zamanında. Tuttuğun zaman bir elin böyle olacak. Tutuyorsun. Çat şu esneme çat çat lan, zırhın oraya elini koysan elini keser. O kadar keskin. Ne diyor yapıyorsun. Hele Özkan yapıyor, bir de eliyle pazı gösteriyor. Ter bastı, nefes alamadı. Hiç gerek yok. Neyse yaptılar. Bir de yapamayan oldu bir sürü. Geçen gün Metiye düzmüştü. Çok iyiler falan filan. Nazar değdi. Etlere yazık. Gerçekten orada gördük Adana kebap. Abi insanın canı çekiyor tabii ki. Mındar ettiler etleri. Mındar. Mındar. Lütfen şu Cansu'nun burnundaki piercingi çıkartsınlar. Yanlış anlamayın bak. Cansu'nun da orası burası oynamaya başladı. Havaya girdi. Tamam mı? Abi programda izliyoruz televizyonda. Kamera böyle yan profilden gösterdiği için direkt cepheden göstermiyor. İşte arkadan amorstan görsek yüzünü göremeyiz. Cepheden görsek fark edilmiyor ama yan açıdan gösterdiğinde Cansu çalışıyor ya. O piercing ışık da vurduğu için sanki burnundan sümük damlayacakmış gibi oluyor. Size öyle olmuyor mu? Bana öyle oluyor. Çıkarsın şu piercingi ya. Kamera yandan gösteriyor. Cansu çalışıyor. Burada bir şey parlıyor. İnanın ilk şey olduğumda boşluğuma düştü, sümük sandım. Hani sümük damlayacak yemeğe gibi geldi. İğrenç bir şey, kusura bakmayın. Ya piercing ya. Parlıyor, sümük gibi. Hani bazı insan var da grip olduğunda böyle burnuna gelir, tam böyle burada burnunda durur. Hani öbür türlü sümük olarak söylemiyorum. Gribal olarak. Tıt damlayacak gibi oluyor. Çıkar şu piercingi burnundan ya. Eylül. Koca kara gibi. Tansiyonu düştü. Eylül cacık. Bir şey diyemeyeceğim. Fos. Ben haklı çıkıyorum. Eylül'den bir cacık olmaz. Kaptanlık oyununda da bir cacık yoktu o kadar. Künefeyi yapamadı. Memleket. Tantuniyi yapamadı. Memleket. Adana kebabı yapamadı. Memleket. Hani bu Eylül, Danilo çok iyi laf koydu. Hani bu Eylül Ben çok farklı geleceğim demişti. Potadan çıkarsam çok iyi geleceğim demişti. Danilo dedi hani Eylül iyi geliyordun. Ben de buradan soruyorum hani Eylül o potadan çıkarsa hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, çok farklı geleceğim. Hiçbir farkı olmamış Eylül. Aynı hamam aynı tas. Nisa. Şaşırdık mı? Hayır. Berbat ötesi. Berbatın kralı. Kimler seçildi? Bak ben buradan bir kişiye özellikle bak İhsan, Çağlar, İhsan'la Çağlar'ı Danilo, Sezer ve Barış'ı Mehmet Şef, Çağatay'ı Somer Şef çağırdı. O 5 kişi, 20 kişiden 5 kişi. Dünya et verildi oraya. 15 kişi bir kebapı yapamadı. Yıllardır söylüyorlar. Şişler soğuk olsun. Eti yaptığınız zaman, zırhtan geçirdiğin zaman eti git dolaba koy. Et biraz soğusun. Çünkü zırh yapıyorsun. Git bir eti dolaba koy, şiş dolapta olsun. Ekmeğinle uğraş. Ondan sonra geldiğinde kıymanın zırhtan geçirdiğin etin canı ne? Hemen eti zırha gittikten sonra şişe dizmeye çalışıyor. Olmuyor. Tutmuyor şiş. Restoranlara da gittiğinizde şişler hep dolaptadır. Üstüne et dizildiği halde. Koy etini, zırhladığın eti dolaba, şiş de orada. Son 15 dakika kala falan diyorum. Git al buz gibi demiri sar, koy baba ya. Hepsinin eti düştü. Yazıklar olsun. Neyse ben burada Çağlar'ı tebrik ediyorum arkadaşlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Orada 15 kişi var. Kim var? Bak yine söylüyorum. Ayla, Furkan, Gizem, Eylül, tamam mı? Onur, orada kimler var? Sümeyye, Muratcan, İhsan, tamam mı? Nisa'yı geç. Ayten, Diyarbakırlı, Aslı, Cansu, Hakan, Özkan. Bunların hiçbiri beğenilmedi. Ama ilk 5'e Çağlar girdi. Adam geçen hafta Tantuni'de de öne gelenlerden. Bak bu adam her hafta potaya gidiyordu. Bu adam zayıf halka olarak görülüyordu. Bak yöresinin yemeğini, Adana kebabı bence en iyi pide onun pidesiydi. Ben çok yedim o tırnak pidede yapılan Adana dürüm çok yedim. Sezer'inki daha kalındı. Ama en güzel, en yumuşak Çağlar'ındı. Helal olsun çocuğa. Vallahi takdir ettim. 2 haftadır öne çıkıyor. Niye? Bölgesinin yemeği yapıyor abi. Adam hamur işinde de 10 numara. Eylül bölgesini yapamıyor.
Furkan yapamadı. Gizem de ana tarafından falan Adanalıymış, yapamadı. Özkan Vanlı, hadi diyelim yöreye diyelim, yapamadı. Ama Çağlar yaptı. Adanalıyık, Allah'ın adamıyık diyor. Aykün mü? Ne yapak kardeş, yapmayak mı diyor. Adam Adanalıyık. Yapacak diyor. Yapıyor tabii. Babalar gibi orada mavi takıma seçildi böyle. Yürürken de böyle Adana kabadayısı gibi geldi. Helal olsun. Adam kebabı da yaptı, pideyi, tırnak pideyi de yaptı. Ve adamı hakir görüyorlar. O takımlar içinde en iyi hamur, pide, ekmek yapan kişi Çağlar'dır. Biz burada önceki sene o Nigar falan olduğunda hamurcu diye alınıyordu. Ayten hamurcu, ne hamurcusu? Anca kürekçi olur Ayten. Çağlar'dır en iyi hamurcu orada. Adam yapmış baba, Aykün mü? Yapıyor ki yani. Netçik. Neyse, helal olsun diyorum. Çağatay 5. oldu. Çağlar 5. oldu. İhsan 4. oldu. Barış 3. Çağlar 2. oldu. Az kalsın mavi takım kaptanlığı alıyordu. Helal olsun sana be Çağlar. Maalesef Sezer denen o pişmiş kelle, ben size o kadar şey yapmayalım. O oynak Naciye, oynak cilveli Sezer 1. oldu. Eyvallah. Bakalım. Orada Mehmet Şef birine lafı soktu. Yani lafı derken soktu, yanlış anlamayın. Yani laf sokmak gibi, iğne gibi düşünün. Farklı algılamayın. Gizem'e laf koydu. Öyle hanıma olmak gibi olmuyor bu işler dedi. Yapacaksın dedi kebabı. Ben burada size defalarca söyledim. Orada her zaman söylüyorum. Gizem'in bir hanım ağa olma derdi var. Hanım ağa. Kadınlar arasında lider olup otokontrolü sağlamak istiyor. Eylül şu an onun istediği potansiyelin çok altına düştü. Cansu onun kuyruğuna takılmış gidiyor. Gizem istiyor ki bak, Gizem iyi yemek yapıyor. Yapamadığı zaman başkasına çamur atıyor. Ama yapıyor. Yaptığı için şimdi iyi olan bir insanın etrafında kümelenmeler başlar. Gizem hanım ağa havasına girip oy kullanmalarda denge yapmak istiyor. İstemediğini potaya atma gibi. Zamanında Çağatay yapmaya çalıştı, eline yüzüne bulaştırdı. Ama Gizem bunu yapmaya çalışıyor. Mehmet Şef de dün orada söyledi. Öyle hanım ağa olmaya çalışmakla olmaz. Yemek yapacaksın önce dedi. Buradan çakın davayı.
Barış 3. oldu kebapta. Tırnak pideden dolayı geri gitti. Herkese tebrik edildi. Arkaya giderken orada pişmiş kelle gibi yine Sezer güldü. Abi var ya, tam dayaklık. Dayaklık derken konuşarak da dövebilirsin. Sözlerinle dövebilirsin. Anladın mı? Kibir. Ay, ay. Çağlar'ın kaptan olmasını isterdim. Açık bir şey. Şimdi mavi takım kaptanı oldu. Barış'ın ismini söylemedi. Bak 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 bak, kibire bak. Önlüğü bile öyle ismini göstererek önlüğü bile bağlamadı. Bu terbiyesizlik, hadsizliktir. İnşallah kırmızı kazanır. Benim gibi kırmızının kazanmasını isteyenler lütfen beğeni yapın, bir şey yapın, yorum yapın, yapın, dolduralım böyle. Sezer karşıya Barış seçti. Bir, Çağatay'ı aldı. Bak Hakan'ı almadı. Çağatay'ı çekti kurnaz. İki, Barış karşıya Furkan'ı seçti. Hakan'ı alacak dedi. Barış bazı tongalara düşmedi ve Sezer'i çok tufaya düşürdü. Aslında Barış iyi yaptı. Özkan. İkinci numara Özkan geldi. Bak Özkan bıçak sırtı bir adam. Yeni kaybettiğinde düşüyor, şeyinde kazanıyor. O da gitti Hakan'ı aldı. Hakan'ı aldığında orada diyor ki bir de bak işte nasıl tufaya düşürür aldırırım. Hakan'ı almak Barış'ı tufaya düşürmek değil ki. Nasıl bir ucuz hesap? Hakan gibi bir adam. Sen kimsin, Hakan kim Sezer? Hakan'ın tırnağı olamazsın. Kişilikte ve yemekte de. Neyse. Sonra Furkan ısrarla Barış'a Sümeyye'yi aldıracaktı. Asla ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci alınacak kişi değildir Sümeyye. Ve Allah'tan o anda mavi takım seçti. Mavi takım Sümeyye'yi seçince oh dedim. Kırmızıda kurtulduk. Furkan geçen haftada Ayla'ya Sümeyye'yi al derken Sümeyye'yi karşı taraf ikinci seçince elinden gitti. Furkan'da bir Sümeyye balkonda paso görüyorum, yan yana oturuyorlar. Dikkatimden kaçmıyor, haberiniz olsun. Barış da Gizem'i seçti. Güzel hamle. Ardından Ayla karşıya gitti. Mert'i buraya bir çekti. Sezer Mort. Sezer Mert arası ama Mert Sezer'in onu geçen hafta Sümeyye Ayla'ya uyuz olmuştu. Bu hafta Mert de Sezer'e uyuz oldu. Beni niye böyle seçmedin buraya kadar diye. Derken Muratcan'ı seçti Mavi. En önemli hamlesi bu. Ardından Cansu. Seçmezdim. İhsan'ı aldılar. Kıvrak İhsan. Burası da Onur'u çekti. Sonlar kötü gidiyor. Eylül dedi Aslı. Bak Aslı bilgili, tecrübeli ama hala tabağa yansıtamıyor bazı şeyleri. Orası Çağlar'ı seçti. Ben olsam Çağlar'ı kırmızıya alırdım. Burası da Ayten'i seçti. Ayten.
Nisa sona kaldı. Oh! Ne diyorum? Ya Nisa geçen hafta dokunulmazlık almadı mı? Bir iki tabağa geçmedi mi? Niye seçilmedi? Arkadaşlar şunu söylüyorum. Eşek altın semer taksa da eşek yine eşektir. Hani bunu o eşek benzetmesi değil. Nisa'nın ne olduğunu herkes biliyor. Tabak yapamadığını da bilgisinin de olmadığını da biliyor. Torpille orada olduğunu da biliyor. Orada yani Nisa ağzında kuş da tutsa olmaz abi. Çok iyi yetenekler, ana yemek alması lazım. Çok önemli puanlar alması lazım. Öyle kıytırıktan yandan puan almaması lazım. Ay ay. Sezer diyor ki sıkıldım şefim diyor. Şefler soruyor sen diyor niye işte Hakan'ı falan almadın, Furkan falan. Şefim diyor her hafta diyor aynı şekilde ilk Hakan'ı seç, sonra bunu seçten sıkıldım diyor. Sıkıldım diyor, ilk Çağatay'ı seçti. Sonra Özkan'ı seçti. Söylemleriyle eylemleri bir değil. Dengesiz bir adam Sezer. 3-0 olup balkondan patlamış mısır yiyecekmiş. Hadi ulan Barış, yap şunu. Bir şamarla ki biz mısır patlağımızı alalım. Hafta sonu kırmızının galibiyetiyle burada mısır patlağı yiyelim. Hadi oğlum Barış, hadi oğlum Hakan, yürüyün be. Dedim ya bak geliyorum. Somer, ortalığı karıştıran fitne ateşini yakan. Nisa üstlerdeymiş. Bak Nisa sona kaldı ya. Nisa diyor sen diyor üstlerdesin diyor işte Çağlar alttaymış işte Eylül falan bazıları insanlar onun altındaymış. Nisa üstlerdeymiş. Bak ateş veriyor, bak fitil veriyor. Tamam mı? Bu çok yanlış. Ulan Nisa geleli daha 2 hafta olmuş. 3. haftaya başlayacak. Orada işte 2-3 hafta olmuş. Orada daha başından beri olan insanın aldığı yemek sayısıyla Nisa'nın aldığı yemek sayısı bir mi? Somer'in yapmış olduğu tamamen uyanıklık, fitne. Nisa'nın geldiği 2-3 hafta olmuş. Adamlar 9 haftadır orada. O adam almış 30 tabak, Nisa almış 10 tabak. 30 tabaktaki başarıyla 10 tabaktaki başarıyı bir mi tutuyor Somer? Bu kadar cehalet olabilir mi? Listeye ben baktım. İşte Nisa ortalarda gözüküyormuş. Niye? Aldığı tabak 6-7. 6-7 tabağında 3 tanesi geçmiş. Tabii yüzdesi yüksek olur. Adam almış 40 tabak.
20 tanesi geçmiş, %50 tabii Nisa'nın altında gözükür. Ya bu ne kadar saçmalık. Bu işte şunu gösteriyor. Şefler sadece ortalığı karıştırmak istiyor. Başka ben milleti bıraksa kendine, sadece işte ortalığı, disiplini sağlasınlar. Hiç kimse birbiriyle kavga etmez. Ortalığı tamamen karıştıran, fitne ateşi yakan, milleti birbirine düşürecek bütün söylemlere, eylemlere en başından beri girişen şeflerdir. Şefler her türlü karıştırıyor. Bu kadar basit. Bugün takım oyunu. Peki takım oyunu ne olacak? Geçen hafta gibi son oyun şeyde olduğu gibi tadım, kör tadım. Kör tadım iki kişi indiriyor. Sanıyorlar ki giden kişiler tatacak. Bu sefer yemez. Hayvan terli. Ben de öyle fragmanı görünce dedim böyle bir şey olmaz. Kim geldi? Geçen senenin jönleri, jöndenleri. Eda niye geldi? Beyza niye geldi anlamış değilim. Neyse. Kerem, kral geldi. Adamın dibi geldi. Tadım yapacak. Semih geldi. Güzel. Onur geldi. İyi. Eda yemek yapmayı bilmiyordu ki. Eda tatlıcıydı. Eda kendisi ağlıyordu balkonlarda. Yemek konusunda Eda çok zayıftı. Eda neyi değerlendirecek Allah aşkına? Bir de Beyza geldi. Bakalım bu akşam değerlendirmeyi, tadımı geçen senenin yarışmacıları yapacak. İstiyorum kırmızı takım kazansın. Sırf Sezer yüzünden. Diğerleriyle ilgili bir derdim veya bir öfkem yok. Sezer gerçekten sinirimi tavan yaptı. Yazın bana. Sezer'i yazın bana. Ben kırmızının kazanmasını istiyorum. Kesin kazanır mı bir şey diyemiyorum. Çünkü karşıda baktığımız zaman Sezer'i geç. Sezer Kofti. Orada kim var? Şöyle bakayım. Şimdi Çağatay var. Özkan var. Ayla, Muratcan var. Bunlara baktığımızda iyi insanlar var. Ama canı gönülden kırmızının kazanmasını istiyorum. Bana yazın. Eşleşmeyi, takım oyununu, Sezer'in oryantalliğini yazın bana. Benden bu kadar. Yeni haftanız güzelliklerle dolsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.